Nereye gittin Timur? Ne kadar endişelendiğimi biliyorsun. Ne zamandır seni bekliyordum. Biraz daha gelmeseydin korkudan kalbim durabilirdi.
Sorun ne Felak? Önemli bir işim vardı ve gitmek zorundaydım.
Ama bana bir şey söylemeden gittin Timur. Bir daha böyle gitme lütfen. Endişeleniyorum. Çünkü nerede olduğunu bilmemek çok kötü. Bu beni çok korkutuyor.
Çalışanlar Timur'un bugün buraya geldiğini söyledi. Ama sen gelmediğini söylüyorsun.
Efendim, Timur Bey sadece bilgisayar çantasını aldı. Hepsi bu.
Buradan hiçbir şey alamayacağına dair yasal bildirim var. Sen bu halde içeri girmesine nasıl izin verdin? İş yerimde bu kadar sorumsuz bir adama tahammül etmem mümkün değil benim.
Efendim lütfen.
Alo? Süheyl'e ne oldu? Hemen geliyorum.
<clears throat> Efendim, her şey yolunda mı? Süheyl Bey iyi değil mi?
Muhasebeyle konuşup hesabını kesmelerini söyleyeceğim. Seni bir daha şirketimde görürsem eğer, kendini hapiste bulursun.
Efendim lütfen. Yalvarırım beni bağışlayın. Bir daha olmaz.
Seni bir daha burada görürsem, hakkında hayırlı olmaz.
Efendim lütfen. Efendim. Oh, Ne kibirli bir kadın. Zavallı Süheyl Bey haksız değil. Bu yüzden bu halde. Böyle karısı olan biri ne yapabilir ki?
Ben de doğru karar verdiğin için çok mutluyum. Aynı iş yerinde çalışacak, işe birlikte gidip geleceksiniz ve böylece...
Bir saniye hala. Bu kararı bir sebepten dolayı aldığımı düşünüyorsan eğer, öyle bir şey yok. Lütfen hala, bu düşünceyi çıkar aklından.
Bir şey düşündüğüm yok. Ama senin iyiliğini istememi, ikinizin bir geleceği olması için dua etmemi engelleyemezsin.
Zubi?
Hala?
Kalkma canım, yat. Hadi, pek iyi görünmüyorsun.
Ah, yok hala. Biraz ateşim var sadece. Bir süre dinlenirsen bir şeyim kalmaz.
Ne oldu anne? Niye beni apar topar getirdin?
Zubi'yi doktora götürmemiz gerek oğlum. Ateşi var. Muhtemelen üşütmüş.
Doktora sen götürebilirdin anne. Beni işten buraya getirmene gerek yoktu. Allah korusun sana bir şey olduğunu düşündüm.
Bak canım, birincisi ben iyi bir doktor bilmiyorum. İkincisi dün akşamdan beri bacaklarımda garip bir ağrı var. Ne ayakta durabiliyorum ne uzun süre oturabiliyorum.
O zaman sen de bizimle gel anne. Gitmişken kontrolden geçersin.
Hayır hayır, sen beni boş ver. Zubi'yi götür. Az önce ağrı kesici aldım ben.
A hala, hala. Ben iyiyim, merak etme. Gripin sebep olduğu hafif ateş büyütecek bir şey yok. Ama sen git istersen bir doktora görün. Gece ağrıların nüksetsin istemeyiz. Hadi.
Hanginizi doktora götüreceğim? İkiniz hemen bir karar verin. Acil işe dönmem gerekiyor. Trafik zaten berbat. Bütün günüm yolda geçecek.
Zubi, sen beni dinle. Hadi kızım. Bir doktora görünmen şart.
Ama halacığım.
Ne diyorsam o.
Hadi ama kim gelecekse gelsin. Ben arabada bekliyorum.
Hadi kızım kalk. Hadi.
Bırak gitsin hala.
Sana bir şey söylüyorum kızım. Hadi kalk çabuk.
Gömleğin kirlenmiştir Timur. Çıkar ver hemen yıkayayım. İki üç saate kurumuş olur.
Sen de iki gündür aynı kıyafetleri giyiyorsun.
Benimkiler iyi durumda.
Şirkete gittin mi?
Al. Bu senin. Bu da benimki. Çok şükür. Bu eski telefonları evde değil şirkette tutmakla iyi etmişim. Ne tuhaf değil mi? Eskittiğimiz şeylere hep tepeden bakar burun kıvırırız ama aynı şeyler zor zamanlarımızda resmen hayat kurtarıyor.
Haklısın. Bu otelde daha ne kadar kalabiliriz diye düşünüyordum Timur. Ben diyorum ki takılarımı satıp uygun kiralık bir ev tutabiliriz ha?
Şu an o kadar kötü değiliz. Hala bir miktar param var. Bu rahatça küçük bir ev tutmamıza yetecektir. Sen lütfen endişe etme. Bunu bana bırak. Ben emlakçılarla konuşurum. Allah'ın izniyle bugün akşama kadar uygun bir yer buluruz.
कभी ऐसा भी हो जाए तू मुझ में यूं खो जाए, कभी ऐसा भी हो जाए तू मुझ में यूं खो जाए, करीब से करीब हो तू यूं मेरा नसीब हो। जो हो मिलना तेरा मेरा उतरे नहीं नशा हमारी आंखों से निगाहें यार का। जो हो मिलना तेरा मेरा कभी उतरे नहीं नशा हमारी आंखों से निगाहें यार का।
Kim aradı? Kinza yengemi.
Kinza yengem beni ne diye arasın ki?
Çünkü o seni çok seviyor Timur. Ve Kinza abla sensiz yaşayamaz. Ali ve Ramşa da öyle. İkisi de sensiz yapamaz. Ben bunu hissediyorum. Kinza yengen seni arayacak, senden özür dileyecek ve eve geri dönmeni isteyecek.
Hayır Felak. Yaşadığım sürece o eve gitmem. Ve lütfen, ölsem bile cansız bedenimi oraya götürme, olur mu?
Sen ne diyorsun öyle? Allah böyle kaderden korusun Timur. Sana bir şey olursa ben ne yaparım? Sensiz yapamam ben. Ben de seninle ölürüm.
Benimle olma sebebin bu mu? Benden, benden başka kimsen olmadığı için mi?
Birini sevmenin ne demek olduğunu bilmiyorum. Ne aşkı ne sevdalanmayı. Sadece seni canımdan çok sevdiğimi biliyorum Timur. Bu dünyaya bir kere daha gelsem yine seni seçerim. Seni bırakıp bir yere gitmem. Seni kaybetmeyi düşünmek bile nefesimi kesmeye yetiyor. Boğulduğumu hissettiriyor. Ben seni çok seviyorum Timur. Hem de çok.
Felak, aşka olan inancımı kaybettiğim bir zamanda senin sevginle karşılaştım ben. Belki de bu yüzden sana karşılık veremedim.
जो हो मिलना तेरा मेरा कभी उतरे नहीं नशा, हमारी आंखों से निगाहें यार का। जो हो मिलना तेरा मेरा कभी उतरे नहीं नशा, हमारी आंखों से निगाहें यार का।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.